Herkese merhaba, Pınar ben, Pinuccia'nın Kitapları bloğundan. Bu videomda sizlere Şubat ayının ilk yarısında okuduğum kitaplardan bahsedeceğim. Ocak ayında okuduğum kitapları anlattığım videom, okuduğum kitap sayısı bir ayda ortalamada onun üzerinde olduğu için biraz fazlaca uzun olmuştu. Sizden gelen geri bildirimlerin etkisiyle artık okuduğum kitaplar videosunu iki parçada çekmeye karar verdim. Şubat ayının ilk yarısında şu elimde tutmuş olduğum beş kitabı okudum. Bu beş kitabın iki tanesini aslında Ocak ayında okumaya başlamıştım ama Şubat ayının ilk yarısında tamamlayabildim. Bu beş kitabın üç tanesi evet Türk Edebiyatı'ndan, iki tanesi yabancı edebiyattan, üç tanesi öykü türünde, biri klasik tarihi kurgu türünde, diğeri ise anı diyebiliriz herhalde. Kurgusal anı diyebiliriz veya o türde. Kitaplardan kısaca bahsedecek olursam, bitirdiğim ilk kitap Sabahattin Kudret Aksal'ın Gazoz Ağacı isimli öykü kitabı oldu. Kitabın içerisindeki öykülerin tamamını beğendiğimi söyleyemeyeceğim ama bazıları gerçekten çok etkileyiciydi. Bu kitapta Sabahattin Kudret Aksal'a Sait Faik Öykü Armağanı'nı kazandıran Gazoz Ağacı kitabında yer alan öykülerin yanı sıra yazarın diğer öykülerinde birleştirilmiş hali yer almakta. Gazoz Ağacı'ndaki öykülerden kitaba ismini veren Gazoz Ağacı isimli öykü ile Hüseyin Seyfettin diye bir karakterin yer aldığı ve içimi darmaduman eden öykü bu kitapta en sevdiğim öyküler oldu. Öykü türüne yabancıysanız Sabahattin Kudret Aksal bence biraz ağır gelebilir başlangıç için. Her ne kadar e, öyküler aslında çok düzgün bir Türkçeyle, çok net betimlemelerle anlatılmış olsa da ağır bir dili var bence. Dolayısıyla türe yabancı olanların hani ödül de almış iyi bir kitaptır diye yaklaşarak başlangıç için seçmelerinde sıkıntı yaşatabilecek bir kitap bu bence. Ama öykü türünü zaten seviyorsanız bu kitabı mutlaka deneyin ve benim gibi hızlıca okumaya çalışmayın. Hani öykü zaten zamana yayarak bir öykü okuyup üç gün ara verip bir öykü daha okuyup iki hafta ara verip devam edebilirsiniz. Ben bunu biraz hızlı okumaya çalıştığım için de galiba hafif sıkıntı duydum aralarda ama toplamda bitirdiğimde gayet beğendim. Okuduğum ikinci e, kitap, iki ciltlik bir kitap. Dostoyevski'nin en ağır kitaplarından birisi. bin bir kitap listesinde de yer alan Ecinniler isimli kitap. Cinler diye de sanırım Türkçe'ye çevrildi. Buna da ta on yedi Ocak'ta başlamıştım ve neredeyse bir ay sürdü bitirmem.
Dostoyevski'nin hakikaten e, en ağır kitaplarından biri olarak nitelendiriliyor bir kitap ki bence de öyle. Özellikle dönemin Rus siyasi tarihine de çok aşina değilseniz iyice zorlaşıyor okumak ki ben aralarda gidip biraz Rus siyasi tarihiyle ilgili, Rusya'da nihilizmin gelişimi, o e, Bolşevik ihtilaline giden süreçteki kıpırdanmalarla ilgili bir takım araştırmalar yapmak zorunda kaldım. Karakterlerin isimleriyle çok sıkıntıya girdim. Yine hani her Dostoyevski kitabında bu oluyor da bunda biraz herhalde e, konunun da ağır olmasının etkisiyle karakterlerin isimlerine adapte olamamam beni biraz fazla rahatsız etti. Ama bitirdiğimde büyük haz duyduğum kitaplardan birisi oldu. Dostoyevski'ye yine e, yeni başlayacaksanız veya çok fazla Dostoyevski kitabı okumadıysanız Ecinniler size göre değil. Şöyle ki Dostoyevski'nin diline, tarzına alıştıktan sonra mesela eserlerinin en azından üçte birini okuduktan sonra Ecinlilere geçin bence. Başlangıç için Dostoyevski'de bu kitabı seçerseniz Dostoyevski mi çok ağır yazıyor, çok zor deyip kenara koymak durumunda kalabilirsiniz kitabı ve çok çok yanlış bir karar olur bu. O yüzden e, bunu dikkatli bir şekilde zamanlamasını ayarlamanız gerekiyor okumak istediğiniz zaman. Okuduğum üçüncü kitap Şubat ayının ilk yarısında yine Sait Faik Öykü Ödülü e, armağanı kazanmış bir başka kitap oldu. Bu da bin dokuz yüz elli yedide ödülü kazanmış bir kitap. Necati Cumalı'nın Değişik Gözle isimli öykü kitabı. Necati Cumalı'nın okuduğum romanları kadar etkilemedi beni bu kitaptaki öyküleri ama yine Ege köylerinde geçiyor öyküler. Yine tertemiz bir Türkçe var. Kısa kısa hakikaten insan hayatının e, çok yalın, basit kısımlarını anlatıyor. Ben severek okudum. Zaten ince bir kitap. Kısa zamanda okuyabileceğiniz ve tavsiye edebileceğim bir kitap. Okuduğum dördüncü kitap Sel Yayınlarından yeni çıkmış olan Samuel Beckett'e göre Arıcılık isimli kitap. Martin Page yazarı. Samuel Beckett'in ölümünden sonra yazarla ilgili bulunmuş, ortaya çıkmış anıların anlatıldığı bir kitap bu aslında. Ben Samuel Beckett'i itiraf ediyorum, hiç tanımıyorum. Dolayısıyla kitabın ismi ve kapağı çok çok hoşuma gitmişti. İnce olduğu için de hemen aldım. Ama hani Samuel Beckett'i tanımıyorsanız bu kitabı okumak çok anlamlı değil. Anıları benim için çok bir şey ifade etmedi. Hani içimde de Samuel Beckett kimmiş araştırayım gibi de bir duygu <laughs> oluşmadı. O yüzden çok keyif alamadım.
Ve Şubat ayının ilk yarısında okuduğum son kitap Şebnem İşigüzel'in Hanene Ay Doğacak isimli kitabı. Bu herhalde bu okuduğum tüm kitaplar içerisinde en sevdiğim kitap ama e, yine bir öykü kitabı bu arada ama ama herkesin seveceği bir öykü kitabı değil. Herkesin seveceği, hoşlanacağı bir tarz değil. E, Mine Söğüt tarzına çok benziyor. İçerisinde e, hassas konulara dokunan e, bir sürü tema var. Özellikle ensest konusunu merkezinde barındıran bir sürü öykü var. Hani ensest hakkında okumak istemiyorsanız bu kitap kesinlikle size göre değil. Ölü seviciliği mesela, bu da bir başka tema bu kitaptaki. Okumak istemiyorsanız size göre değil ama sert bir dili var. Hani Mine Söğüt okuduysanız mesela e, Deli Kadın Hikayeleri, mesela Şahbaz'ın Harikulade Yılı bin dokuz yüz yetmiş dokuz, onlara çok benziyor tarzı. Zaten çıktığı yılda Yunus Nadi ödülünü kazanmış bir kitap. Hani ben çok sev- sevdim ama herkesin seveceğini düşünmüyorum açıkçası. Benim Şubat ayının ilk yarısında okuduğum kitaplar bunlar. Benim için oldukça başarılı geçtiğini düşünüyorum. Özellikle Dostoyevski'nin Ecinnilerini bitirebildiğim için çok çok mutluyum. Şubat ayının ikinci yarısında da Dostoyevski'den Delikanlı'ya başladım ama herhalde Mart'ı bulur bitirmem. Anlatacaklarım bu kadar. Umarım bu sefer daha kısa, derli toplu bir video olmuştur ve hoşunuza gider. Bir sonraki de videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.